Cebrail Aleyhisselam'ın görevi tamamlandı mı? Şimdi Cebrail Aleyhisselam'ın görev tanımını bilmek lazım bunu anlayabilmek için. Evet, Cebrail Aleyhisselam vahyi getirip götüren, peygamberlere sırdaşlık yapan, namusu ekber Cibril Emin. Ama vahiy bitti, ondan sonra kıyamete kadar ne oldu? Öyle bir şey yok. Allah Teala'nın mülkünde melekler arasında işsiz, performansı bitmiş, emekliye ayrılmış hiçbir mahluk yok. De şimdi sen bunu niye bu kadar merak ediyorsun? Yani görevi tamamlanmış. Ya ne yapacaksın? Hani bazı kurumlardan emekliye ayrılanları fabrikasına, <laughs> yönetime alanlar falan oluyor. Yani çalıştıracağım mı mübarek kardeşim? Ama Cebrail Aleyhisselam'ın görevi bitmedi. Cebrail Aleyhisselam'ın meleklerin komutanıdır. Komutanlardan birisidir. Ve şu anda aslında birçok akli melekemiz olarak bir şeyleri anlamak, iyi dinliyor musun beni? Esprili falan diye anlatıyorum, araya önemli şeyler sıkıştırıyorum. Ciltlerle kitap mevzusudur. Dikkatli dinleyelim. Bir şey ezberliyorsun, güzel bir şeyi zihnine kaldırıyorsun değil mi? Bununla alakalı Allah Teala sana yardımcı olması için fiziki olarak senin impulsın, bilmem ne, sinir hücrelerin, nöronların falan var. Gri hücrelerin var. Birçok sistem çalışıyor. Kuyruk sokumu var falan filan. Ama bir de manevi olarak senin elle tutulamayan bazı güçlerin var. Ruhi sıfatların var. İşte o ezber, anlayış, idrak gibi mevzularda sana yardımcı olan meleklerin komutanlığını hala Cebrail Aleyhisselam yapıyor. Bak, Türkiye televizyonlarında ilk. O senin sana yardımcı olan melekler var ya, o meleklerin bağlı olduğu başkomutanlık Cebrail Aleyhisselam'a dayanıyor. Tamam.